ne kadar papaz ve din şeyleri gurur ve kibirli olursa o kadar dindar olur. İslamiyet'te zıttır diyor. Mektubatta anlatıyor bunu. Gurur, kibir, enanet ne kadar olursa o kadar dindarsın. Halktan te temayiz olacaksın. İslam'da ise yükseldikçe alçalacaksın. Mütevazı olacaksın, kafayı yiyeceksin. Kafa yememek için buraya unutmamak için bu kafayı diye buraya takus koymuşlar papatya paponun şeyi o nasıl kravat diye şey yapmışlar. E niye peki tamam inmesin bunun simgesini anlatıyorum. Bu kafa inmez arkadaş beden halktır. Kafa biziz yöneticiyiz. Bu bununla bütünleşmez buraya inmez böyle. E Peki kimi taşıyorsun bu kafa? Kuyruk var ya kravatın bunun üzerindedir bu. Kuyruk kuyruktur. Siz kuyruksunuz. Anlıyor musunuz diye adama çıkıyorsun öyle çeker. Kuyruk. Siz kuyruksunuz. Ben sizin kafanızım. Her şey simge ve semboldur. Anlamayan saf Müslüman bilmiyor. Namaz semboldur. Hac, tavaf semboldur. İhram semboldur. Safa, Merve me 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 gidip gelmeler semboldur. Taş atmalar semboldur.